Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu motivasyon. Motivasyonumu nasıl sağladım, sınav süresi içinde e, moralimi nasıl toparladım, bununla ilgili bir video çekmek istedim bu hafta. Özellikle son zamanlarda da bu konuyla ilgili çok mesaj alır oldum. Bu yüzden bu haftanın konusu motivasyon. Şimdi ilk öncelikle şunu kabul etmek gerekiyor. Sınav süresi içinde morali, motivasyonu tek bir çizgi üzerinde yürütmek pek kolay bir iş değil. Yani sürekli yüksek bir ivmede ilerlemek e, kolay değil. Yani hep kendimizi pozitif tutmak gerçekten zor bir durum. Bu yüzden ilk önce bunun, yani ara ara inişlerin çıkışların normal olduğunu kabul etmek gerekiyor. Bunun haricinde ben kendim neler yaptım, onlardan bahsedeceğim aslında. Şimdi ilk önce neler yaptım? Olumsuz düşüncelerden, olumsuz insanlardan uzak durmaya çalıştım. Yani şöyle ki, elbette ki ara ara hani kendi kafamızda oluşturduğumuz kötü düşünceler de olabilir. İşte bu sınavı kazanamayacağım, bu sene olmayacak vesaire. Atamalar zaten çok az gibi e, gerçekten bizi dibe sürükleyecek düşüncelerimiz oluyor. İlk önce bunlardan bir kurtulmak gerekiyor. Sonra bu algıyı yaratan çevremizde insanlar varsa bunlardan da uzak durmak gerekiyor. Gerçekten bunun çok faydası var. Hani hem kafa olarak rahatlamamız lazım hem de çevremizde böyle bir temizliğe gitmemiz lazım. Şahsen ben bunu yaptım. Bunun haricinde neler yaptım? E, moralimi, motivasyonumu dipte gördüğüm zamanlarda ilk önce tabii ki de hani beni yükseltecek şeyler aradım. Bunlardan bir tanesi de neydi? İçinde bulunduğum durumu düzeltme isteğiydi. Yani daha iyi koşullarda çalışmak istiyordum. Daha iyi bir maddi seviyeye ilerlemek istiyordum. Daha farklı şehirlerde çalışmak istiyordum. Bu yüzden de kendi içinde bulunduğum durumu düzeltmek için aslında o ders çalışma masasına oturuyordum. Bunun bilincinde olduğum her gün benim için daha iyi geçiyordu. Bu düşünceyi destekleyen bir sonraki düşüncem de şu olmuştu. Hani bir yıl daha aynı şekilde ders çalışmamak. Çünkü ben üçüncü senemde ders çalıştım ve gerçekten her birinde de çalışmak ayrı ayrı, e, aynı bildiğiniz yolda ilerlemek gerçekten çok zor. Bu yüzden de tek e, bir senede olacakmış gibi, gerçekten o masaya oturduğunuzda o sene olacakmış gibi çalışırsanız bu inançla hani yapabileceğinize inanın. Hani ben kendimde bunu yaptım. Bir başka yaptığım şey de, beni şevke getiren şey de atanacağım yeri düşünmekti. Özellikle C B A'da ya da sosyal medyada atanmış olan kişilerin nerelere atandıklarına bakarak e, bu yerleri, bu illeri, bu ilçeleri hani aklımda tutmaya çalışıyordum. Bunlar da hani ileride inşallah benim yazacağım tercih listesinde de olacak diye düşünüyordum. Gerçekten o ilçeleri, o illeri hayal etmek beni çok mutlu ediyordu. Kendimi hani orada düşünüyordum. Hani bu da gerçekten beni yükselten şeylerden bir tanesi olmuştu.
Bunun haricinde neler yaptım? Mesela defterlerime ben kendimi şevke getirecek sözler yazıyordum. İşte e, baba yüz alacak, yapabilirsin, işte inşallah bu sene o sene gibi. Hani o zamanın içinde kendime böyle sloganlar falan oluşturmuştum. Bunları defterime yazıyordum. Not defterlerime, gözle görünür her yere. Mesela denemeye yazıyordum. Yani şöyle ki özellikle bunu Çınar denemede çok yapmıştım ben. O deneme kitabında. Bir denemeden çıkıyordum. Bir sonraki denemede hani moralim yüksek olsun, güzel bir söz görmek hani ve onunla o denemeye başlayabilmek için mesela bir hafta sonra çözeceğim denemenin başlığına o an için içimden geçen şeyleri yazıyordum. Özellikle güzel ve olumlu cümleler yazıyordum. Hani bu da çok faydalı oluyordu. Bir hafta sonra kitabı açıp baktığımda gerçekten de hani mutlu bir şekilde başlıyordum denemeye. Bu deneme netlerime de yansıyor. Ve son olarak yaptığım, beni kaygı, stres gibi olumsuz duygulardan arındıran bir diğer sosyal medyadan uzak durarak da o gün içinde kendi moralimi yükselttiğime inanıyorum. Çünkü şöyle bir şey, kendim sadece sınava çalışmak için bir Instagram sayfası oluşturmuştum. Özellikle bu sosyal medyadan uzak durmayı ben Instagram olarak düşünüyorum zaten. Hani aktif olarak kullandığım bir platform çünkü. Bu Instagram'da sadece sınav için açtığım o sayfada hani her gün coğrafya olur, başka dersler olur, onların gönderilerini görüyordum. Hani bunlar iyi miydi? Evet, bir yandan iyi çünkü sınavla ilgili şeyler paylaşıyorlar. Ama bunu her gün, her gün, her gün görmek gerçekten hani bendeki kaygıyı ve stresi arttırmıştı. Bu yüzden de bu ders çalışmama etki ettiği için ben sosyal medyadaki o hesabı da kapattım. Daha sonra hani sosyal medyadan uzak kaldım. Sınava hazırlanan bütün meslektaşlarıma öneriyorum. Çünkü gerçekten önemli bir durum. Sosyal medya hepimizin aktif olduğu bir ortam ama orada yeri geliyor olumsuz şeylerle de karşılaşıyoruz ya da sürekli sınav, sınav, sınav pompalamasıyla kendi kaygı seviyemizi arttırıyoruz. Bu konuda da dikkatli olmanızı ve yapabiliyorsanız hesaplarınızı kapatmanızı, uzak durmanızı tavsiye ederim. Benim kendim için yaptığım şeyler bunlardı. İrili ufaklı şekilde hepsini anlatmaya çalıştım. Yani kendim de her birini denemişim. Denemiştim bunların. Ve benim için gerçekten her biri oldukça faydalı olmuştu. O ders çalışma masasına otururken hani bunları kendi içimde düşünüyordum. Özellikle nötr kalmaya ya da kendimi pozitif yöne çekmeye çalışıyordum. Umarım sizler için de güzel bir video olmuştur. Sınav süresince hepinize başarılar diliyorum. Hepinize kolay gelsin. İyi günler.